Selamun aleyküm gençler. Bugün video içeriğimiz kuzenime sıfırdan hiç motor bilmiyor. Motor öğreteceğiz. Onun videosunu çekeceğim. Size de göstermiş olacağım. Daha hiçbir bilgisi yok. Vites, fren hepsini tek tek göstereceğiz. O şekilde yapacağız. Şimdi başlayalım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Böyle yapıyor, oradan çekmeye, kaldırmaya çalış.
Şimdi Mustafa.
Tutmaya çalışma bacaklarını.
Tamam.
Tutamazsın.
Şimdi motoru bir önce söndür, tamam mı? Şeyi kapat, kontağı kapat. Şimdi şeyi biliyorsun. Debriyaj burada.
Biliyorum.
Tamam, debriyaj biliyor. Önce bir motorun ağırlığını bir şey yapsana. Ey bir hafiften ağırlığına bir bak.
Yaptım onu.
Ağırlığına bir bak. Bir hani dengede tutabiliyorsun değil mi kendini? Motorun bir ağırlığını ölç. Şimdi ilk yapacağın şey vites 1'e geçtin ya. Debriyajdan boşluğunu kontrol et. Hani nerede kavruyor, anladın mı? Hani kalkış yaparken söndürmemek için dikkat etmen gereken şeylerden biri. Zaten sana şeyi gösterdik. Ön fren.
Şeyi her debriyaj attığımda kökleyeceğim mi yoksa biraz?
Aynı basacaksın, geri bırakacaksın. Basacaksın, geri bırakacaksın.
Biliyorum. Araba gibi işte.
Vites attığın zaman debriyaja basacaksın. Ama sen şimdi birden yukarı çıkma. Şu an vites atmayı göstermeyeceğim sana. Sen şu an sadece motoru kaldırmayı.
Gene göster de hız yapmayız gene.
Ya debriyaja basıp yukarı, debriyaja basıp yukarı.
Bir şey diyeceğim.
Zaten bir aşağı, bir aşağıda.
Şimdi bunu boşa alıyoruz, bir alıyoruz ya.
He.
Bir aşağı.
Evet. 5 yukarı.
Kendi boşa geldi gene.
He.
Boş şeydi diye mi? Çalışma diye mi?
Çalışmıyor şu an. Bir aşağı attın. Tamam, şimdi yukarı.
Aşağıda şu an.
Attın. Tamam, yukarıda 1 2.
Şu an boş mu şu an?
Şu an yok, boşa geçmedi. 2'ye geçti. İkisinde 1 ile 2'nin arası boş. Hafif bas. Heh.
Ha, şu an boş.
Şu an boşta bak. N yazıyor orada.
Onu nereden görüyoruz la?
Ne yazıyor bu?
Ne yazıyor bak.
Ha.
Neyi gördüğün zaman o boşta, tamam mı? Boştayken çalışabilirsin. Şimdi kontağı aç. Kontağı açtın. Bekle. Şu ışık sönsün. Işık söndü. Ver gazı. Marşı ver.
Gazı vermeden.
Bu mu?
Gazı bırak. Marş marş. Bırak. Tamam, bırak. Çalıştı, bırak. Bekle. Şimdi motoru önce bir döndürerek de sen böyle bindin de direkt. Döndürebilecek misin? Şimdi yavaştan vitesi 1'e at. Kaldırma elini debriyajdan. Ayaklı kaldır, ayaklı kaldır. Önce ayaklı kaldır. Söner, söner. Ayaklı kaldır. Ayaklık, ayaklık. Sakin ol oğlum, sakin ol.
Aşağı. Oğlum düğme de ondan kaç var.
Heyecan yapma. Sen bir çekil. Sen bir çekil şuradan. Gel, gel. Gel bu tarafa. Gel. Oğlum bir çekil. Bak çekilmiyor ya. Şimdi ayaklığı kaldırdın. Yavaştan şimdi vitesi 1'e at. Debriyaj elin şeyde, bırakma debriyajı.
Bir atmasın bir aşağı mı direkt yukarı mı atıyor?
Aşağı. Bir tane aşağı. Hiç yukarı atma sen. Aşağı attın, bekle.
Şu an bir
Şimdi normalde sol ayağını yerde bırakırsan daha rahat kalkarsın. Sağ ayağın yerde şu an.
Evet, çünkü böyle daha destek oluyor gibi.
Tamam işte, sol ayağını yere al. Onu kaldır. Ha.
Sağ ayağına da frene.
Tamam. Sağ ayağın arka frende dursun. Anladın mı?
Anladım.
Ani bir durumda basmak için. Şimdi yavaş yavaş gaz ver.
Yok yok. Gaz verme.
Bak <laughs> debriyajı salma. Debriyajı salma.
Evet, debriyaj salmadan kalkılır mı söyle.
Şimdi.
Boşa al tekrardan.
Tamam, önce gaz vereceksin, ondan sonra debriyajı salacağım. Boşal bir daha. Tamam, bir daha çalıştır şimdi.
Şimdi hiç gaz verme.
Şimdi gaz verme. Hiç gaz verme. Yavaş yavaş debriyajı sal. Motor zaten sana diyecek
Debriyaja.
Geri alıyorum şimdi.
ki beni şey yap.
Şimdi bak debriyajı bir yavaştan boştayken bir sal.
Çok yavaş. Çok yavaş.
Bak bak. Bak gaz ver, hafif gaz ver. Boşta zaten şu an. Hafif gaz ver. Gaz ver, hafif hafif gaz ver. Debriyajı da sal böyle bir yandan. İkisini bir arada yapman lazım. Ha.
Anladım.
Anladın mı?
Şurada bak debriyaj kavra şurada. Tamam mı?
Burada mı?
Buradayken yarım debriyajda gazla gidebilirsin.
Ha, yarım debriyajda.
Ama tam salman lazım.
Tamam.
Vites atarken de buraya kadar çekmeyecek.
O zaman şöyle tam bırakmaya yakın gaza basabilirim.
Aynen.
Aynen öyle.
Hafiften gaza basabilirsin. Zaten bu yüksek sis olmadığı için hafif gaz verebilirsin. Normalde yüksek siste gaz vermene bile gerek yok. Motor kendi kalkıyor zaten.
Tamam. Sıkıntı
Şimdi bas debriyaja bir daha.
Hadi bastım.
Debriyaja bas. At vitesi bire yavaştan. Tamam. Şimdi yavaş yavaş çok az gaz ver.
Çok yavaş.
Çok az gaz ver. Yine sol ayağını al, sol ayağını al, sol ayağını al yere.
Gider mi araba?
Sağ ayağını kaldır.
Motor gidecek değil mi şu an?
Frende. He?
Gidecek şu an, gitmeye çalışıyor.
Evet evet. Yavaştan gaz verirsen gidecek.
Girmeyeceğim mi?
Hafiften gaz ver. Heyecan yapma, durma. Yavaş gaz ver, yavaş yavaş gaz ver, gaz ver. Tamam, şimdi yavaştan debriyajı sal. Yavaştan debriyajı da sal. Sal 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 sal. Oğlum gazı bırakma, bırakma.
Çok yavaş salman lazım.
Çok mu yavaş oldu?
Çok yavaş, yavaş yavaş
Sen gittiğini anlıyorsun ya. Bir anda gitti diye bırakıyorsun ama öyle
Bırakma.
Aynen öyle yapıyorum.
değil. O yarım debriyajda gitmeye çalış.
Debriyajı yarım yarım bırak.
Tamam, tamam.
Parça parça. Tamam, bir daha bas debriyaja, çalıştır.
Şimdi boşa alayım.
Boşalma, boşalma, gerek yok.
Bas debriyajı.
Çalıştır.
Şu an birde miyim?
He, bir desin. Şu an yavaş yavaş gaz ver, motor gitmeye başlayınca debriyajı tam sal. Tam salma gitmeden motor. Gidince böyle biraz gitsin. Gaz ver, gaz ver. Gaz.
Böyle çok mu bassam yoksa
Yok yok, normal 4000-5000 devir normal. He, tamam, şimdi yavaş yavaş salabilirsin. Yavaş yavaş sal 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 sal. Git git git. Bırakma oğlum gazı, niye bırak?
bırakma. Hayır, onu dur tamam bir daha gel.
Bir daha. Tamam, sakin. Sakin ol, hiç heyecan yapma. Bir de ona basılı tutma. Bir kere bas çalışsın.
Köpeğe kaldım tamam.
Ya oğlum sen bir çekil şuradan ya.
Neye basayım?
Şimdi yavaş yavaş yine gaza bas, devam et. Yavaş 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 yavaş. 4000-5000 devir bak orada görüyorsun ha. Oradan yavaş yavaş debriyajı sal. Yavaş yavaş devam et, devam et, devam et. Oğlum birden salma debriyajı.
Oğlum oldu ya. Tamam ayarlamam lazım dengeyi.
Motor birinci viteste hiç gaz vermeden rolantide ortalama 10 km hıza falan geliyor. 10 km hıza çıkıncaya kadar debriyaj salma. Yarım debriyajda git.
Tamam.
Şurada 10 kilometreyi gör. Bas bir daha. Yavaş yavaş.
Az az yap, az az yap. Azı çok az.
Yavaş yavaş. Gitsin motor, debriyajdan çekme elini. Gider o zaten. Yarım debriyaj gider. Git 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 git. Heh, tamam, git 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 git. Sal debriyajı, debriyajı sal. Devam et. Yavaş, dikkat et. Dikkat et, yavaş. Dön dön gel yavaş. Gel yavaş yavaş, gel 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 gel. Debriyajı tut. Frene bas, dur.
Sık freni.
Sık debriyajı bırakma. Debriyajı bırak. Durduğun zaman debriyajı bırakmayacaksın.
Tamam, şu an benim vites 1'de durdum ama yanlış değil mi bu?
Evet. Yok doğru, sıkıntı yok. Boşta durmana gerek yok illa. Vites 1'de durabilirsin ama elin debriyajda olacak. Debriyajda olmazsa motor stop eder.
Tamam.
Tamam mı? İyi bari, güzel dönüşü aldın. <laughs> Ondan sonra <laughs> ben de dönüşü
Oğlum ben çok korktum biliyor musun? Bir dedim şu ortadaki arabaya vuracağım.
Ben gördüm, korktum da.
aldın.
Kadın da acemi süren.
Hı hı.
Aynen.
Acaba dedim biner mi?
Dönüşü aldın. Tamam, şimdi aynı şekilde buna biraz çalışacaksın. Önce vites atmayı falan filan geç. Şu an senin çalışman gereken motoru kaldırmak.
Tamam.
Onu kaldıracaksın. Düz gitmeyi öğreneceksin. Ondan sonra vites atmayı da fren yapmayı da falan. Ön fren, onları göstereceğim sana.
Tamam. İlk kalkışta korktum ama garip gidiyor motor.
Şimdi tamam, şimdi şey yap. Geri debriyaja bas.
1'de şu an.
Çalıştır motoru. Tamam.
1'de de mi şu an gene?
Şu an bir de aşağıda zaten.
Ulan dönemiyorum lan ben.
Dönebileceksin değil mi?
İnşallah.
Kaydıralım dedi.
Tamam, yavaş yavaş şimdi bir daha şey yap. Sağ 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 yavaş, tamam, güzel. Güzel, çok iyi. Çok güzelsin. Sakin sakin. Elini debriyajdan çekebilirsin. Debriyajı sal. Debriyajı bırak, tamam he. Öyle rahat rahat git bir de.
Katalizörün içinde şey kalmamış.
Tamam, güzel, devam et. Devam et. Arada dur kalk yap. Dur kalk yap. Durdur motoru, geri kaldır. Arada dur kalk yap. Motoru durdur, geri kaldır. Debriyaja basmayı unutma durunca. Okan kanka videoyu çeksene. Video çeksene onu. Ayrıyetten.
Gezici mi?
He şey Mustafa'yı ya. Onu da videoya çek. Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum nasıl sürüyorsun?
Sen buradan bir çekil bak, burada acemiler var, motor öğreniyorlar. Ezileceksin mezileceksin şimdi.
Tekeri yarın yok gibi yapıyor. <laughs>
<laughs>
Herif kumluk arazide indirdim, gördün mü? Ne bir şey.
Güzel güzel, tamam, şu an biraz dümdüz gitmeyi öğrendi gibi kanka. Güzel. Kamera kayıtta mı? Işık yanıp sönüyor mu? Kamera kayıtta mı? Tamam.
Yanıp sönüyor.
Tamam. Bak o da teker yapıyor bak. Bak bak bak. CGC kardeşimiz.
Çama girecek şimdi.
Çocuk deli deli, vallahi deli ya.
<laughs> Yarın yok abi ya.
Oğlum arada durdur geri kalk dedim sana. Debriyaja bas, durdur. Geri kalk. Bas debriyaja.
Bas debriyaja bas ha.
He dur, frene bas, tamam dur.
Basılı tut.
Tamam. Basılı tut, dur, bırakma debriyajı. Tamam durdun. Bir daha kalk. Dur bir daha kalk. Dur kalkı öğren.
Kaldırma.
Bak adama, bak CGC'ye kardeşim benim. Bak.
Frene basıyorum değil mi?
Alttan bak.
Tamam, fren orada aynen. Ön fren burada zaten.
Buraya bak.
Şimdi bir daha dur kalk. Böyle dur kalkı öğren. İstop ettirmeden dur kalk.
Araba beni korkutuyor ya.
Dön bir
Tam gideceğim oraya gaza basıyor.
O da öğreniyor. Yapacak bir şey yok. Ona dikkat et.
O da öğrenecek.
Yani bura öğrenme yeri. Yapacak bir şey yok ona. Tamam, yavaş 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 yavaş. Ha, tamam güzel.
Güzel güzel güzel, tamam.
Yine çabuk öğrendim.
Ha, çok fazla şeye yaklaşma. Köşeye yaklaşmasın dedim de güzel de güzel de dönüyor kanka, iyi, fena değil.
Güzel dönüyor da bir anda tekeri kaydırırsa <laughs> diye ne olduğunu anlamaz.
O toprağa fazla girme.
Birinci vites bile de çok çabuk kayar.
Bir de bu birinci viteste çok şey yapıyor bizimki. Gücü fazla veriyor ya.
Toprağa fazla girme toprağa.
Toprağa fazla girme, o topraklı yola.
Herif bildiğin yatıyor lan.
Ha, vallahi fena değil. Güzel yani, iyi.
Bir iki ay içinde diz sürtmeye başlar.
<laughs> Baksana güzel dönüyor ya, fena değil. Olur olur. Şimdi kanka vites 2'ye attırmayı gösterelim mi yoksa?
Kanka bence aynen.
Bence bir kavrama noktasını iyice bir öğrensin.
Tamam, sen biraz daha devam et o zaman. Devam et aynı şekilde. Dur kalk böyle bu şekilde.
Bir
Güzel gidiyor ama.
Güzel güzel, fena değil.
de şey var.
İyisin.
Şeyi de öğren. Bak şimdi buraya geliyorsun ya, çok geniş alıyorsun.
Evet, korkuyorum yapması.
Ama gel mesela biraz bir 5 metre bırak o köşeyi. Mesela burada geldin ya.
Köşeye çok fazla yaklaşmadan dönmeye çalış yakın.
Tamam mı? Freni bir öğren yani. Nasıl duruyor? Fren nedir? Şu şöyle basılı tut.
Bunu çok, ben bunu hiç kullanmadım. Hep ayağı kullanıyorum.
Tamam.
Abi videoda mısın?
Efendim? Evet.
Videoda mısın? Ha pardon abi.
Sıkıntı yok kardeşim. Hoş geldin.
Kullanayım mı onu da?
Tabii tabii bu ön fren değil mi?
Bilmiyorum, ne bileyim arkayı kullanıyorum hep.
Kanka arkayı da kullanacaksın ama arkayı normal sürüş esnasında çok fazla kullanmıyorsun. Senin asıl frenin bu.
Ha.
Böyle yani öne sürekli böyle olsun. Burada dursun.
Anladım.
Anladın mı? Hani bir sıkıntı oldu mu? Baktın gidiyor, bir şey oluyor, döneceğin şey yapacak. İkisini birden sıkacaksın.
Aynen.
Debriyajda şey fren.
İkisini birden sıkacaksın. Ayakları yere koyacaksın, duracaksın.
Anladım. Acil durum öyle.
Anladın mı? Ha, acil durumda öyle. Acil durumda bir de dönerken kesinlikle kumlara girme. En ufak bir freninde. Bir de şimdi gazı tam ayarlayamıyorsun ya.
Ha.
En ufak freninde ön teker aşağıdan kayar.
Kayar.
Şeyde taşa bastım göt attım.
Dönerken aşağıdan sallanır.
Oraya kumlara girme.
Taşa bastım bir tane göt attım.
Basma işte. Kuma girme, taşa basma.
Korktum amına.
Bu çevrede, hani bu orta tarafta.
Anladım.
Çok oval alma dönüşlerinde, gel buraya dur.
Ben çok geniş alıyorum değil mi? Onu korkudan yapıyorum herhalde.
Şeyi de hani dur kalkı da öğretiyorum sana yani. Çok böyle dönersen sabit yani bir şey öğrenemezsin. Geldim buraya dur. Dönerken kalkmayı da.
Evet.
Hani yani dümdüz kalkma da hafif eğili kalk.
Yan yan kalkmayı da ya, yan git. Dümdüz değil yani. Yan yan kalk.
Aynısını orada da bir dur, frene bastım. Sonra da sola döneceğim. Aynı zamanda da kalkacağım. Bunları bir yere
Kızım bir çekil oradan. Çekil oradan.
Gel, gel. Dur.
Tamam, yavaş yavaş şimdi yine bir daha şey aynı şekilde.
Arayan frende.
Frenden kaldır. Bas yavaştan gaza. Yavaştan debriyajı salma hemen. Gitsin gitsin, bırak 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 gitsin.
Nasıl gidiyor bu dönüyor?
Sıfır falan söylüyor mu?
Yok. Hiçbir şey sürmedi.
Adam bunun için doğmuş ya.
Dur kanka şimdi.
Bir kere tek scooter sürmüş, o kadar. Sadece bir kere hayatında scooter sürdü, başka hiçbir şey sürmedi.
Bir de şöyle bir şey var. Ops, dur.
Tamam, sıkıntı yok, tamam olur o.
Çalıştır bir.
Debriyajı bak buradan ne buradan.
Freni falan basmıyorsun değil mi?
Yok hiçbir şey basmıyorsun.
Bak şöyle yap. Gitmeye başladı ya.
Ha.
Başlar başlamaz tekrar şey yap. Sık.
Anladım.
Bak.
Öyle kafam daha mı kolay oluyor?
Sık bir. Ya zamanla kavrama noktası nerede öğrenirsin, ona göre gaz verirsin.
Rahat rahat kalkarsın.
Tam o kavrarken gaz vermiyor ama.
Bir debriyajın da kavrama noktasını öğren. Yani saldığın zaman gitmeye başladığı an kavrama noktası. Bak.
Gördün değil mi? Gidiyor.
Bak o kavrama noktası.
Tam o noktada kavruyor. O noktada gaz verirsen
O noktada gaz verdin mi direkt kalkarsın rahat bir şekilde.
Hadi şöyle dön.
Sen motor hiç kullanmamıştın değil mi daha önce? Tamam. Güzel. Yani ilk başlangıca göre çok iyi. Ama fazla da gaza gelmesin. Hemen yattı, sevdiriyor kendini.
ya dedim ya.
Bunu biri bırakmış galiba ya. Sahipli gibi duruyor.
İhtimalle.
Daha önceden. Neyse o. Ona bakacağız diye onu da unutmayak.
Al bunu eline.
Dikkat et kanka ona.
Abi köpekler iki tekerden niye nefret ediyor?
Buraya her geldiğimde farklı bir köpek oluyor.
Estağfurullah. Dönüye dönüye.
Zengin olursam Alanya'ya pist yaptıracağım.
Adana'da bile yok ya. Alanya'yı bırak, Adana'da bile yok. Tamam güzel. Dikkat et.
Ama durmayı da öğrendim.
Tamam.
Biraz denge kaybı var ama.
Denge kaybı olur, o illaki olur.
Orada Yusuf gibi <laughs> aşağı doğru atma kendini.
Ben daha önce düştüm, tecrübeye sabit.
Ben aldım. Aldığım gibi düştüm. Daha sıfır.
Ağlayayım mı?
Camda izi var hala şey. Ayaklıktan indiriyordum. Orta ayaklıktan. Normal ayaklığını açmayı unutmuşum. Çat bir düştü.
Devam edeceğim mi?
Süreyim abi çok ya.
He, biraz dinleneceğim mi yoksa? Tamam devam et o zaman.
Yok yorma.
Sıkıntı yok oğlum, motor sende. Rahat ol.
Bir de sağa doğru da
Bir depo benzin feda olsun sana editörümüz kanka. <laughs>
bir de sağa doğru şöyle bak.
Tamam gidince de böyle yapayım.
Bir de sağ tarafını görürsün.
Bir de sağdan dönmeyi dene, o da olur.
Gördün mü?
Yavaş yavaş bak. Tam saldın debriyajı, gördüm.
Şey için dedim, bu kalkış var ya.
Tamam kalkış da o kavrama noktasından sonra gaz vereceksin. Ondan sonra yavaş yavaş bırakacaksın.
Ne oldu buna?
Bir anda salmayacaksın. Bekle.
Bana açıyor.
Fan açtı oğlum, normaldir. Yavaş yavaş gidiyorsun.
He normal çalıştırıyorum o zaman.
He. Bak çalıştıktan sonra devam ediyorum bak.
Tamam ben normal şey yapayım. Ben şey için dedim.
Çalışma sesini duyduğun zaman o marşı bırakmazsan anasını bellersin.
Tamam. Ben şeyi dedim.
O yüzden daha.
Hani bunu böyle hafif bırakınca gidiyor ya motor.
He. He tamam o zaman onu denedin de yine sen hafiften gaz ver.
Onu denedim. Tamam. Ben normal sürüşümü yapıyorum o zaman.
Dikkat etme o köpeğe, tamam devam et. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Tamam kavrama noktasını biliyorsun. Ha, yavaş yavaş sal.
Bak yine sola gitti.
Oradan döneceğim mi lan?
İnşallah.
Sanmıyorum.
Önden mi dönmeye çalışıyorum? İyi, güzel. Düşme.
Evet, evet. Sağa ben de zor yatıyorum biliyor musun?
Kanka kontrol elim burada ya.
Sola çok daha rahat yatıyorum. Sağa biraz daha zor yatıyorum.
Bir de 8 çizdirelim bunu.
Güzel güzel olur. Olur olur kanka, yapar.
Hanging off yaptığın zaman daha şey oluyor. Sağa veyahut da sola hani totoyu çıkartıyorsun ya. O zaman çok yatırmana gerek kalmıyor. Hemen dönüyorsun.
Ben genelde öyle yapıyorum zaten virajlarda falan. Şimdi işte Alanya, Adana'dan Alanya'ya gelirken virajları çektim, paylaşacağım zaten.
Sağda solda öyle çok şey oluyor.
Öyle yapıyordum böyle kaydır. <laughs> Bacağı direkt aç.
Şöyle diyelim.
Çok hoşuma gitti. Çok tatlı virajlar var. O Gazipaşa'nı bir yapmışlar var ya böyle asfalt sıfır, mükemmel ya.
Vallahi güzel.
Oraya gidip yatacaksın ya. Güzel. Stop ettirmedin, güzel. Motor öğretmeye geldik. Bildiğin <laughs> antrenman izliyoruz şu an. Deniz Öncü mü yoksa Toprak Razgatlıoğlu mu bilmiyorum. Antrenman yapıyor şu an burada.
Keşke gitmeseydim ya. Bu kimindi?
Ama tavsiye
İşte bu adamlar artık motorun <laughs> vasiyelerini aşmış insanlar. Şurada şu alanda motorla harikalar yaratıyor işte, görüyorsunuz. Bakın dizler yerde. Evet. Evet. Çok iyi ya. Oo, uçuyor. Yapacak bir şey yok. Motor <laughs> öğrenmeyi bıraktık şu an. Motor öğretmeyi. Şu an antrenman izliyoruz. Bildiğiniz şov yapıyor yani antrenmanda. Çok iyi ya.
Bunlar şimdi eritse ama
Hareketlere bak. Güzel bir şeye denk geldik ya. <laughs> Motor öğreteceğiz diye. <laughs> Evet, ne demiştik Mustafa'ya? Kuzenime öğrettim motoru şu an. Bu kuzenim gençler. Ben bu şekilde motor öğreteyim işte. Öğrenmek isteyenler DM'den ulaşsın. Ah ah ah. Olur olur olur. Olur nazar. Evet gençler, motoru biraz gösterdik. Şimdi daha sonraki günlerde artık vites atma falan filan, şu an kalkışı, gitmeyi, dönmeyi falan biraz gösterdik. İlerleyen günlerde biraz daha vites atma falan filan göstereceğiz. Şimdi başlangıç için motora işte nasıl binilir, nasıl kalkılır falan filan bunları göstermiş olduk. Biraz da şov izledik. Şimdi eve doğru geçeceğiz artık.